Evet canlarım, Stardew Valley'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz çıtırındadır. on yedinci bölüme geldik artık beraber birlikte. Etkileşimleriniz gerçekten benim için çok önemli. Yani o kadar kişi izliyor, beğenmiyor kimse. Ya beraber devam ettirelim şu kanalı kardeşim. Rica ediyorum. Evet, altın mayonezlerimiz olmuş taş gibi. Mayonezden gerçekten çok güzel para geliyor. Bir tane mektubumuz var. Hey Junior Samet, komik bir şey öğrendim. Hurmaları biliyor musun? Bu ağaçların meyve üretmeye başlaması on yıl kadar sürebiliyor. Neyse, onlara olan saygımı arttırdı. Topladıklarımı pişiriyordum da bunlardan daha güzel bir atıştırmalık bulamadım. Endi. Cennet hurması dolması sağ olsun. Endi Gavat'ı tarif yollamış bize. Aa, bu arada şerbetçi otlarını unuttum ben ya. Bunları da toplayalım. Bunların da altınını, gümüşünü satacağım. Şerbetçi otuyla bayağı bir tarif yapılıyordu diye hatırlıyorum. Bugün şansımıza yağmur yağıyor. Eğer güzel bir şansımız varsa oyunda da iyi. Ne tür? yüzde bir nokta bir artı olarak. O zaman gidelim bence. Madene ineriz. Evet, yumurtaları toplayalım. Tavuklarımızı sevelim. Dördüncü yumurta nerede ya gençler? Heh, şurada. Samanlarını koyayım çocukların. Bugün Alex'in doğum günü bu arada. Çok da önemli değil ama yine de bir hediye veririz. Evet, şu yumurtaları mayoneze bırakalım. Şimdi bugün maden yapalım. Baltayı bırak, kazmayı al, tırpanı bırak, sulama kabını bırak, oltayı bırak. Bize yiyecek bir şeyler lazım. Onu nasıl halledebiliriz? Ne kullanabilirim mesela? üç tane acı biber alayım. Baharat meyvesi. Hadi onun da gümüşlerini alayım. Altın üzüm, gümüş üzüm. Bunları kullanırız. Böğürtlen var. Ya da böğürtlen bir tane kalsın. Başka böğürtlenim yok. Şunların gümüşünü falan alayım ya. Bunları hep kullanırız. Yumurtaları bırakalım. Yumurtaları nereye koysam? Evet, şöyle koyayım yumurtaları. Evet, let's go. Alex ne seviyormuş? Alex'e de bakayım. Alex'e de ilişkim iki olmuş bu arada. Donmuş gözyaşı seviyor. Tamam. Bir donmuş gözyaşı ayarlayalım Alex'e. Zınk. Evet, let's go. Maden arabamız olduğu için direkt madene gidebileceğiz çat diye. Hiç vakit kaybetmeden. Saat daha dokuz. Aslında bir iki tane kahve alabilirim ya. Aynen. Şu maden olayları için kahve alayım ben. Gaz'tan denk geldiğimizde alalım. Direkt merdiven geldi. Bugün full inmeye oynayacağım ya. Zınk. doksan yedinci kattayız. Saat daha on bile olmadı. Bugün gidebildiğimiz kadar gideriz. Bu maden yüz yirmi katlıydı değil mi? Yıllardır inmiyorum buraya da. Evet, doksan sekize ulaştık. Güzel, gizemli çörek düştü. Bu arada gizemli çörek çok güzel enerji ve sağlık veriyor. Bir de savaşmamız muhtemelen beşinci seviye oldu. Canavardan bir de altın külçe geldi. Nice. Evet, diğer merdiveni de bulduk. Şu maden tipleri en sevmediğim maden tipleri ya. Bu tarz yerlerde genelde ben merdiven kullanıyorum fakat şu an öyle bir ham maddem yok. Obsidyen kılıç güzel bayağı. Hasarı yüksek. Evet, üstüm doldu bile. Ulan Fulya hiçbir şey vermiyormuş. Boşuna aldım yanıma. Baharat meyvesini yiyelim. Bir tane daha gömeyim. Bir tane kitap bulduk ya canavarlardan iki kat eşya düşme oranı diye. O bayağı iyi oldu. Erken bulmamız harika oldu onu. Bak buraya kadar çat çat indik. Burada merdiven bulamadık bir türlü. Aha, çiftlik totemi. Güzel. Şunu atalım.
Lan hadi be oğlum ya. Bir merdiven. Heh. Şükür. Evet, yüzüncü kata ulaştık ve bir tane yıldız meyvesi bulduk. Enerjimiz yirmi arttı. yirmi artıyordu değil mi? Yıldız kaydı buldum. Yıldız meyvesi değil, yıldız kaydı bulduk. Zihnini bazı düşünceler dolduruyor. Bu at kılı. <laughs> Kıs kıs kıs. Maksimum enerji seviyemiz arttı, güzel. Evet, devam. Dediğim gibi yüz yirmi katlı burası. Şu çöreği yemeyeceğim. Şu bombayı kullanalım yalandan. Güzel merdiven bulduk. Aa, bir gizemli çörek daha düştü. Güzel. İki tane gizemli çöreğim var şu an. Bu arada canavarlardan merdiven düşme ihtimali daha yüksek taşlara göre. Canım bayağı azaldı ya. Yani çok fazla vaktiniz yoksa canavar kesmek daha mantıklı. Derken full canavarlarla dolu bir kata denk geldik. Saat iki elli, okey, sıkıntı yok. Şu yavşaklar debuff atıyor ya. Eksi sekiz D P atıyor. Kendine can basıyor falan. Üstümde olmaya değdi. Evet, şu üzümleri yiyelim. Son üç tane balçıkça kaldı. Bir tane de yarasa varmış. Bu arada ufak bir bilgi, balçıkçaların kafasında böyle anten işareti varsa dişi oluyor, yoksa erkek oluyor. Bu da böyle bir bilgi kardeşim. Nerede kullanıyorsanız kullanın. Saat dört buçuk. Çiftlik totemim var. Bugün bir yüz onu görürüz bence. Evet, yüz beşe indik. Diğer merdiveni de buldum. Şurada tam bombalık bir yer var. Şuraya koyalım bombayı. Burada bir yeşim var. Onu alacağım. Üzümü yiyeyim. Şu kara indibayı yiyelim. Evet, merdiven çıktı. Evet, diğer merdiveni de buldum. yüz sekizinci kattayız. yüz dokuz. Bir tane yeşim düştü. Ne yiyebiliriz? Şu baharat meyvelerini gömelim. Yeşim, pardon, zümrüt. Zümrüt de güzel para yapıyor bu arada. Elmastan sonra en çok para yapan zümrüt olması lazım. Evet, yüz onuncu kat ve uzay çizmeleri. Balçıkçaları atacağım. Çizmeleri üstüme aldım. Ateşte yürüyenlerle değiştiriyorum. Onu da çöpe attım. Boşuna yer kaplamasın, zaten yerimiz yok. Evet, tamam. yüz on birinci kat. Merdiven buldum, indim. Şurada bir ametist var. Bu ilk ametistimiz mi? Yok, daha önceden bulmuşuz. Evet, diğer merdiven de burada. İniyorum. Zorlasam yüz yirmiyi görür müyüm acaba? Şansımız bir tık yaver giderse görürüz. Evet, yüz on dört. Bütün jeot düştü. Bunu almak istiyorum. Fulya'yı at. Evet, yüz on beş. yüz on altı. Hadi oğlum. Hmm, yiyecek neyim var? Pankekim var. Az sonra yiyeceğim. Hadi ver merdiveni. Ver oğlum merdiveni. Saat on bir. Son altı kat. Evet, güzel. Pardon, son dört kat vardı. üç kaldı. Üf, şurada bir elmas var. Ne atabiliriz? Beyaz su yosunu at.
Evet, yüz on sekize ulaştık. Şu kırmızı kuvarsı da almak istiyorum. Yine balçıkçaları at. Şunu al. Enerjimiz bitmek üzere. Gizemli çöreği yiyelim. Hadi lan. Son iki kat. Güzel. Diğer merdiveni de bulduk. Ve yüz yirminci kata ulaştık kardeşim. Görev tamamlanmış oldu ve bir anahtar bulduk. Kafatası anahtarı buldun. Ne işe yaradığını bilmiyorsun ama önemliymiş gibi görünüyor. Cüzdana eklendi. Nice. Tamam. Direkt çiftlik totemini kullanalım. Evimize gidelim. Mayonezlerimiz olmuş. Üstümüzü boşaltalım. Evet, saat bir kırk. Hemen yatıyorum kardeşim. Zınk. Seviye beş savaşma. Savaşçı tüm saldırılar fazladan yüzde on hasar verir. Öncü kritik saldırı gerçekleştirme olasılığı yüzde elli artar. Ha. Kararsız kaldım. Hançerden mi ilerlesek, kılıçtan mı? Evet, şimdilik savaşçıyı alalım. yüzde on saldırı gücü. Ama yüz elli kritik kesinlikle çok çok daha iyi. Kesinlikle yani. Evet, bir tane ara sahne geldi. Günaydın. Ah, ne kadar da güzel bir gün değil mi? Kavunlarımız olmuş, harika. Salonun sahibi olarak sabah olup biten her şeyden haberim oluyor dedi. Buraya taşındığın günü hatırlıyorum. Herkesin ne bekleyeceğini bilmiyordu. Şehirden gelen bir yabancı, tanımadığımız bir kimse. Bir saniye, şeyler karıştırıyor da. Affedersin, beş dakikada bir karıştırmam gerekiyor da. Ne diyordum? Heh, gelişin ses yapmaktan farksızdı. Sos yapmaktan. Yanlış bir baharat koyarsan her şey mahvolur sonuçta. <laughs> Derken sosu yaktı. Ama yine de her zaman yeni ve lezzetli bir şey yaratma olasılığın vardır. Yok mudur? <laughs> Gus Reis ya, seviyorum seni. Havai gömleğine rağmen seviyorum. Şey, söylemeye çalıştığım şey şu ki aramızda olman gerçekten harika. En yakın arkadaşlarımdan biri olduğun çıksa Reis, eyvallah. Sana bir şey vermek istiyorum. Arkadaki odayı temizlerken bu küçük müzik kutusunu buldum. Senin almanı istiyorum. Vay kral, sağ olasın. Küçük müzik kutusu alındı. Çok eskiden kalma icatlarımdan biridir bu. Yapması zor değildir. Ben de yapacağım dersen taslağı burada. Evet, onun taslağını da aldık. Ben eve doğru kaçayım artık. Sosu ocağa atacağım. Hadi sana eğlenceler. Sağ olasın. Ağamsın, paşamsın, kralsın. Evet, gittim bir su aldım geldim. Gazetesi ne yaptı yapacağın sağ olsun kral. Ha, kavunlarımız daha olmamış ya. Sağ olsun Susan vermişti o kavunları da. Kavunların benim bayağı büyük oluyor demişti. Yani bahçemizi sulayalım. Bu arada gelişmiş sulama şeyi geldi. Bir otomasyon kurabiliriz artık. Ayın on dördü de otomasyon kurmak için birkaç ekini mahvetmem lazım. En iyisi baharda halledem o işi ya. Hem bayağı bir ham madde istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hemen bir bakalım ne istiyormuş diye. Evet, kaliteli fiske, bir demir külçesi, bir altın külçesi, bir tane de işlenmiş kuvars istiyor. İşlenmiş kuvarsı nasıl yapıyorduk? Terzi aletinde mi yapıyorduk? Evet, tavuklarımızı sevelim. Suyu dolduralım. Kümese girdim. Bak bir, bir yavşak her zaman kümeste kalıyor. Niye bilmiyorum. Baklanıyor galiba. Bundan da samanını koydum. Let's go. Kaç gün yağmurluydu ya, ne güzel. Keşke her gün yağmur yağsa. Ekinlerim fazlayken. Ee, şu iki yumurtayı şöyle koyalım şimdilik. Bir mektubumuz var. Görev gelmiş. Merhaba evlat. Boğazım çöldeki kemikler kadar kuru. Soluk bira için içim yanıyor resmen. Sende var mı hiç? Normal bira işimi görmez. Bana soluk bira lazım. Pem. Tamam, hallederiz reis. Şimdi Ee, Başkan Lewis'in şortu görevi var. Saat dokuz olsun, bir Marni'ye doğru gidelim. Kalan yerleri de sulayayım.
Evet, bugün şansımız nasıl? Eksi yüzde sekiz virgül beş. Yok, çok kötü. Şimdi şu müzik kutusunu da dışarı koyabiliyoruz aslında ya. Dışarı mı koysam? Evde yer yok zaten. Evet, şurada kalsın. Bir tane de müzik açalım. Cloud Country. Yapıştır. Evet, Marnie'ye doğru giden. Bugün bir sakallığım kaşınıyor ya. Niye bilmiyorum. Evet, bize bir tane fıçı lazım. Fakat fıçı yapabiliyor muyuz şu an? Yok, fıçı henüz yapamıyoruz. Fıçı yedinci seviyede geliyordu sanki. Çiftçiliğimiz kaçıncı seviye şu an? altı. Tamam, yakında gelir o da. Pem'in işini hallederiz. Şurada bir tane solucan var, onu alalım. Kömür geldi. Nice. Bereket. Evet ablacığım, kolay gelsin. Kendi tavuklarını yetiştirmek istiyorsan Robin'den bir kümesi. Aa, Alex'in doğum günüydü lan, onu unuttuk. Neyse. Çok da önemli değil. Ondan sonra sana istediğin kadar tavukçuluğa satarım. Tavukçuklar dedi galiba. Evet, Marnie'nin odasına girebiliyoruz artık. Arkadaşlarımız ikinci seviye. Aa, bu neymiş ya? Mor şort bulundu. Allah Allah. Lewis'in şortu burada ne arıyorsa kardeşim. <sighs> Allah'ın şeyin. Yemin ediyorum hıyarsın ya. Hıyarın senden çok işlevi var. Evet, kasabaya geçince bir ara sahne girdi. George Reis iç çeker. O arkadaki mektubu nasıl ulaşacağım? Aga be. Evet, Yeşilçam kızımız ilerliyor George Reis'e doğru. Penicik. İşte durun, size yardım edeyim Bay Mullner. <laughs> İşte buyurun. Hı, kendim alabilirdim. Ve ben kesinlikle kendi başıma hareket edebiliyorum. Ne kadar zayıf olduğumu düşünüyorsun. Ha şey, farklı bir gramer türü. Junior Samet bizi mi seyrediyordun? Ne desek buna? Penny'i övelim ya. Penny'yi seviyoruz. Güzel bir iyilik yaptın diye. Keşke George bu kadar üzgün olmasaydı. Sadece yardım etmeye çalışıyordum dedi. George çok huysuz adamsın ya. Yemin ediyorum. İç çeker. Hayır hayır. Özür dilerim hanımefendi. Bu kadar kızmamalıydım. Aslında bana yardım etmen gerçekten büyük bir incelikti. Sorun değil Bay Muller. Anlıyorum. Stardew'da şöyle bir sıkıntı var ya. Diyaloglar çok geç geliyor. Ya bunu belki modla falan halledilebiliyordur da gerçekten çok geç geliyor diyalog. Evet, Robin yaşlılık zor olmalı dedi. Biz de sadece hayatın farklı bir parçası diyelim. Bazıları için prime dönemi çünkü. Haklısın. Yaşlılığı hiçbir zaman görmezden gelemeyiz. Sanırım faniliği ne kadar iyi anlarsak bir o kadar da şu an yaşadıklarımızın önemini anlayacağız. Evet evet hadi. Çiçekler açsın, böcekler olsun. Şimdi e, ne yapacaktık? Başkan şortunu verelim. Bu arada bu başkan şortuyla bayağı ilginç şeyler yapabiliyorsunuz. İşte çorbaya falan atabiliyorsunuz mesela. Geçen gün Luau Festivali'ndeki çorbaya katabiliyorsunuz. Vesaire vesaire. Bayağı farklı varyasyonları var bunun. Bir ara belki bir video yapalım onunla alakalı. Evet. Lewis'e bu verdim şortumu. Buldum mu? Neredeydi? Ee, şey tıkandı bir an. Orada mıymış? Oraya nasıl gitmiş? Hiç bilmiyorum. <laughs> Bu aramızda kalacak, anlaşıldı mı dedi. Ulan bilmeyen mi var gavat? Köydeki tavuğun bile haberi var. Aramızda kalacak diyor. Marnie de böyle tatlı bir teyze gibi gözüküyor da gerçekten az değil. Yani sütçüye, tüpçüye sağ olsun herkese bir şeyi dokunuyor yani. İyiliği diyeceğim, dilim varmıyor iyiliği demeye. E şimdi bugün ne yapalım? Demetrius nereye gidiyor lan? Böyle arka taraflara doğru. Aa bak burada bir yerde kayboldu adam. Ha. Tamam, çıktı. Çiftlikteki mağarayı kontrol etmeyi unutma. İçinde işe yarar bir şeyler vardır. Evet, oraya ara sıra bakıyoruz zaten. Meyvelerimizi alıyoruz. Şimdi bana yedi yüz altın lazım aslında. Aha, yedi yüz elli altın buradan geldi. Tamam, bir Robin'e uğrayalım. Evi geliştirelim. Ee, Alex'in doğum günü tamamlandı atıyorum. Dediğim gibi çok da önemli değil. Evet, Susan. Yıldız Vadisi'nde yaz güzeldir. Sıcaklık oldukça ılıman kalıyor. Çöle yaklaştıkça hava çok sıcak oluyor. Deniz meltemini yakaladığımız için şanslıyız. Evet bacım, doğru.
Evet, Robin'in evine bir girelim. İlk bir konuşayım kıza. Robin'le yedinci seviye olunca kabak çorbası geliyor bu arada. Kabak çorbası çok güzel şeyler veriyor. Kötü kokun kusura bakma Junior Sami. Kocamın bilim projelerinden biri işte. Bir sıkıntı yok ablacığım. Evi geliştir. dört yüz elli parça odun, on bin altın. Tamam, dört yüz elli odunu hemen alıp gelelim. on bin altına ulaştık. Artık mutfak gelecek böylece. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve şurada gördüğünüz aşçılığı geliştirebileceğiz. Bunu bayağı merak ediyorum. Genelde bu tarz rol yapma oyunlarında aşçılık çok önemli oluyor. Çok güzel bufflar veriyor çünkü yemekler. Ve benim de keyif aldığım bir olay. Bu sezonda Abigail'le hiç şey yapamadık ya. Muhabbet edemedik. Sana hiçbir anda keşfe çıkma isteği geliyor mu Junior Samik? Tamam. Ücretsiz bir tatil kazanmış olsan nereye giderdin? Hmm. Cevaplar çok saçma. Yaşlı boğumlu ne ya? Kumsal diyelim. Hı. Bence oralardan çabuk sıkılırsın. Olabildiğince herkesle haftalık konuşmayı yapmaya çalışıyorum. İlişki artsın diye. Bu sezonda bütün ara sahneleri görmek istiyoruz çünkü. Neyse çok vakit kaybetmeyelim. Bak bu arada arabayı kullanmayı, maden arabasını kullanmayı unutuyorum. Alışmadık götte dondurmuyor işte. Şu yumurtaları mayoneze koyalım. Olan mayoneze satıyorum. Evet, dört yüz elli odun lazım bize şimdi. Güzel, dokuz yüz yirmi iki tane var. Hay maşallah. dört yüz elli odun aldım yanıma. Robin yanına doğru gidiyorum. Bu arada diğer totemler gelmiş mi? Yok, henüz hiçbir totem gelmemiş. Evet, okey. Bu arada bir şeyi de dolaşmak lazım ya. Kasabayı bir dolaşmak lazım çünkü belki gizemli kutular bıraktı o kadar. Onlardan güzel şeyler çıkabiliyor. Aa, şurada ayı var. Gördünüz mü bak? <laughs> Tam şurada. Hiç dikkat etmemiş mi ona ya? Daha önceden var mıydı orada? Expanded moduyla eklenmiş bir şey olabilir. Bu arada sol gözüme bir şey kaçtı sanırım ya. Batma yapıyor. Yorgunluktan da olabilir. Gün beni Lord'u da çektim çünkü. Bir iki saat falan da onu çektim. Evet Robin'cim, evi geliştir. on bin altın, dört yüz elli parça odun. Teşekkürler. Yarın başlayacağım. üç güne biter gibi. Nice. Evet, neticemizde don kalmadı ama değdi. Mutfağımız olacak artık. Ev biraz büyüyecek. Ev çok dar geliyordu. E şimdi bugün yapacak çok bir şey yok zaten. Şuradaki bir görev panosuna bakalım. Şansımız da kötü. Olmadı yatar uyuruz. Victor'la bir konuşalım. Haberlere göre Fengi Cumhuriyeti İstihbarat Teşkilatı Yıldız Şivi Vadisi'ndeki ormanları tamamen kesmek istiyormuş. Teşkilat, Gotora İmparatorluğu ile savaşı kazanacak büyülü artifaklar bulabileceklerine güçlü bir şekilde inanıyorlarmış. Sen ne anlatıyorsun be abi? Kuledeki büyücü onların ilerlemesine izin vermiyormuş. Expanded'da bir kule var bu arada. Doğru söylüyor. Ama o kuleye erişim yoktu. Ya ona erişim geldiyse harika olur ya. Çok isterim. Bu arada sırt çantası geliştirmesi de on bin altın. Onu da yapmamız lazım. Bunların alet edevatın hepsini yükseltmem lazım. Ahır yaptırmam lazım. Bayağı bir para lazım yani kısacası. Şerbetçi otlarını satalım. Ha bu arada Pam'in görevi maden görevinden sonra gelmemiş. Şerbetçi otu elde ettiğim için gelmiş. Şunları satıyorum ya. Normal olanları tutalım şerbetçi otlarını da. Şu altın baharat meyvesini de satayım. Evet, mayonezlerimiz oldu. Bunları da satalım sonra yatalım. Ya da bir iki odun keselim. Enerjiyi bitirelim yalandan.
En azından baltayı bakır hale getirmem gerekiyor şu keresteleri kesebilmek için. Ağaç gövdelerini daha doğrusu. Çünkü aşırı kereste lazım olacak ileride. Allah'tan kendi çiftliğimizde bayağı bir ağaç gövdesi var da kereste gibi bir sıkıntımız en azından oyun başlarında olmayacak. Ama dediğim gibi bunları kesebilmek için şöyle gördüğünüz üzere bakır kereste gerekiyor. Yosun ağaçlarından ne oldu acaba? Bir de onlara bakarız. Onları ektim kaldı öyle. Tam bir ayda yetişiyor sanırım yosun ağaçları da. E, şu ağacı da keselim. Gider yatarız sonra. Evet, let's go. Kavunlar ne kadar kalmış? Oo, daha üç gün var ya. Bayağı var. Hmm. yüzde yirmi şansla yarım fidan aşamasına o olgunlaşacak diyor. Buna gübrelesek iyi olurdu. Neyse, mayoneze satayım. Üstümü halledeyim. Evet, gidip yatalım. Bak, birey uyumaya başlamış bile. Sosyal Kraliçesi'nin yeni bölümü. Güzel. Bugün ben Sosyal Kraliçesi size gizli yemek kitabımdan ağzınızın suyunu akıtacak yeni bir tarif göstereceğim. Bu haftanın yemeği gözleme. Bazen karmaşık ve fantastik yemeklerle kendimi kaybediyorum. Ancak sıradan bir gözlemenin verdiği rahatlık çok ayrı bir şey. Bu sıcak gözleme yağının üstüne sürmek için tereyağı ve akçaağaç pekmezi lazım olacak. Hmm, gözleme yapmayı zaten biliyorsun. Nasıl ya? Nereden öğrendin? Bu yeni bölümde ama. What the fuck? Neyse. Evet. bin sekiz yüz altın geldi. Nice. Ahır için ne kadar istiyordu acaba Robin? Neyse, ilk iş ben baltayı geliştireyim ya. Evet. Topraktan geçinmekte ne var? Adam akıllı bir şey yok. Evet, Robin çalışmaya başlamış sağ olsun. Sabırlı ol. Hala yapacak işlerim var. Okey. Şu sulama işi beni bitiriyor ya. Ha, iki tane haşhaş geldi. Nice. Haşhaşları koyalım. Evet, ilk defa mısır da aldık. Nice. Gümüş mısırları yine satacağım. Acı biberlerin hepsini satacağım. Evet, hepsini satayım. Zaten on tane depomda var. Haşhaşları koyalım. Geri kalan sat. Bireyi sevelim. Buraya bayağıdır su koymuyorum galiba ben ya. Koyuyor muyum? Kafa trilyon. Evet, rutin sulama işlemimi de yapayım. Suyum bitti. Tavuklar mıncıkladım. Yumurtaları aldım. Jojo'yu seçtiğimiz için oto hayvan sevici de alabileceğiz. Harika bir olay. O yüzden ahıra biraz daha yatırım yapabilirim. Ahır olayına. Evet, sulamaya kaldığımız yerden devam. Şerbetçi otu da her gün geliyor. O da güzel olay. Ya işte otomasyonumuz olsa çok karlı olay aslında. Bu yeniden gelen ekinler. yedi tane de şerbetçi otum oldu, güzel. Bugün şansım nasıl? İyi. Bugün şansım iyi. Keyfi yerinde ruhların. Çiftçiliğimin yedinci seviye olmasına az kalmış. Bugün biraz balık tutabilirim. Ayın on beşi. Okey. Eşyaları bırakalım. Bugün biraz balık tutalım. Oltam kalsın. Kazmayla kılıcı bırak. Tamam. on tane lüks yemim var. Evet, gidelim bakalım balığa. Tahmin ettiğimden daha az ara sahne geliyor ya. Bir görev var. Bölgedeki barbunya balığı nüfusu türümüzü tehdit etmeye başladı. Benim için üç tane yakalayabilirsen fazlasıyla yardımcı olmuş olursun. Balıklar sende kalacak. iki yüz yirmi beş altın ödül veriyor. Hmm.
Barbunya balığı nerede çıkıyor? Bakalım. Ha güzel. Kumsaldaki okyanusta çıkıyormuş. altı ile yedi arasında. Tamam. Sabah altı ile akşam yedi arasında alalım. Zaten oraya gidiyoruz. Yani ne diyordum? Ara sahne. Ya bayağı bir kişiyle ilişki kastık fakat çok az ara sahne geliyor. Gerçi evlere girmek için lazım derken evet. Alex'e bir ara sahne geldi. Ah selam. Şey adın Junior Samiki'di değil mi? Ya Alex var ya, tipine kayasım geliyor bazen. Bu güzel havanın keyfini çıkarıyor. Çek havayı kirletme. Hmm. Hey uza. Uza mı? Ha şey git anlamında söyledi muhtemelen, yanlış çeviri var. Uzağa git yani. Heh iyi deneme. Top attı bize de tutamadık. Yıldız Çiğ Vadisi'nden çıkan ilk profesyonel O A topu oyuncusu olacağım. Kararımı verdim. Çoktan okulumun takımını bölgesel elenmelerden çıkardım bile. Şimdilerde ise sadece antrenman yapıyorum ve güçleniyorum ki Zuzu şehri tünelcilerin kadrosundaki yerimi alabileyim. Bekle ve gör. Çocuğa hiçbir şey sormuyorum. Her şeyi anlatıyor. Vay be, gerçekten kibirliymişsin diyelim. <laughs> Za. Hmm, sanırım birileri beni biraz kıskanıyor. Buradan gidiyor dedi. Trip attı ve gitti. Ee, bu arada Zuzu şehri moduna da bakacağım ya bir ara. Onu da yükledik. Zuzu şehrine ineriz bir gün. Hatta aynen diğer bölüm inelim orayı da iyice bir perçinleyelim. Evet reis. Senden biraz yem alayım. Şunu da satayım. elli tane yem aldım. Bir tane alabalık çorbası aldım. Hem az bir şey para kasmış oluruz bugün. Alabalık çorbamı hemen içtim. Oltamı atıyorum. Aa şurada baloncuk varmış ya. Bunu tutalım, baloncuğa gidelim. Güzel, mükemmel tilapi tuttuk. İridium seviyesinde. Şuradaki baloncuktan ekmeğimizi yiyelim. Yine mükemmel tuttuk. Barbunya balığı. İyi güzel. Balıkçılığımız da bir seviye atladı. yedi mi oldu? Galiba yedi oldu. Evet yine mükemmel tuttuk. İyi, bugün güzel gidiyoruz. Nazar değmesin. Evet bu sefer mükemmellik bozulacak sandık geldi çünkü. Bir barbunya daha, bir jeot. Okey. Bir tilapi. Evet buradaki baloncuk gitti. Tamam şuradan atmaya devam edelim. Görevin tamamlanması için bize bir barbunya daha lazım. Akşam yediye kadar tutarız herhalde bir tane. Bir tilapi daha tuttuk. Evet birazcık oynak bir balık. Ton balığı muhtemelen ya da balondur. Bir de hazine geldi. Ha bu da tilapiymiş. Güzel. Gizem kutusu on tane de lüksiyem. Harika. Tam lüksiyem bitmek üzereydi. Şu gizem kutusu. Ha bunu da gerçi doğru. Client'te açtırıyorduk. Olta menzilimiz bayağı uzadı ya. Bir yassı balık. Rekor. Balıkçılıkta çok farklı şeyler yapabiliyorsunuz yine. Mesela full hazine çıkartabileceğiniz bir kombinasyon yapabiliyorsunuz. Ve çok güzel oluyor. Yani mesela on balıktan bir tanesinde hazine çıkıyorsa on balıktan altı yedi tanesinde hazine çıkmaya başlıyor falan. Hazinenin içeriği de değişiyor şansınıza bağlı olarak. Olmadı öyle bir şey yaparız güzelinden. Böyle ince tatlı detayları net hatırlıyorum. Evet güzel bir balık geldi. Yıldız galiba. Yok balon. Evet balonmuş. İlk defa yakalamışız balon balığını. Balon balığı da güzel para ediyordu. Hala bir tane barbunya lazım bize. Evet bir yassı daha yakaladık. Hadi lan bir barbunya. Evet nice. Ha, Demetrius'a götürmem lazım. O iş yarın olur ya, bugün götüremem. Anca han kısmında denk gelirsek olabilir.
Evet, enerjim elli seviyelerine düşsün, gidelim. İhana uğrayalım. Belki Demetrius'u orada yakalarız. Oha, bu ne lan? <laughs> Hard bir balık geldi, tutamadım onu. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemediğin anda oluyor kuzum bunlar. İyi yemlemiz bitti bu arada. Standart yemliğe döndüm. Bir ton balığı. Enerjim kaç? yüz sekize düşmüş. Devam. <laughs> Abi zor bir balık geliyor sürekli ama hangisi acaba? İşte düzgün bir olta ve mantar ucu lazım onlara. Ya yine tutulur da kasmaya gerek yok. Bir deniz jeli daha geldi. Deniz yıldız balığı, nice. Evet, son birkaç balık sonra uzarız. Şu en sabahtan başlayıp bayılan K balık tutsak bir sekiz dokuz K kasarız aslında günde. Başta balık tutmak çok önemli. Da ben biraz daha chill oynamak istiyorum. Belki ikinci yıla geçtiğimizde rushlamaya başlarız. Evet, son oltamı da atıp bu diyarlardan gidiyorum. Ha, güzel bir şey var babaya. Şenlenelim. Evet, yaz saat. Let's go. Bir üç dört K çıkar herhalde yalandan. Bir Haley'in evine girelim bakalım. Haley'in bu üstü gerçekten çok güzel ya. Tatlı yapmışlar. Emily ile konuşan neredeyse herkes onun tuhaf olduğunu söyler. Yaptığı bazı kıyafetler güzel ama zaten bir sürü harika marka varken neden onunla giyersin ki? La bence Haley Emily'den daha tuhaf bir kız. Gerçi şey, bizim devirde türevi çok Haley'nin. Evet, salona girelim bakalım. Hoş bulduk reis. Kolay gelsin. Salondaki oyun makinelerini denemiş miydin? Ben oynamıyorum ama bence iyi bir salon atmosferinde eğlenceli oyunlar da olmalı derim. Katılıyorum. Şimdi hatırlamışken senden bir iki tane kahve alayım ben. Şöyle tariflerine bakıyorum. Maki tarifi alalım ya. Pizza tarifi ne veriyormuş? Enerji ve sağlık. Aslında güzel enerji ve sağlık veriyor. Ama yanlış hatırlamıyorsam kaliteli peynir bundan daha iyi enerji sağlık veriyor. Çok gerek yok. Ekmek tarifi olur. Kullanırız. Tortilla tarifi. Bunu da alalım. Parayı bitirdik ama olsun. Yakında açlığımız açılıyor çünkü. Emily ile de bir konuşayım. Sana bir sır vereyim. Kız kardeşimle elmas çiçeği arasında bir şeyler varmış. Bununla onu mutlu edebilirsin. Elmas çiçeği. Lan elmas çiçeğiyle herkesin arasında bir şey var. Evet, ben demirciyim. Babam da demirciydi. Dedem de. Dedemin babası da. Tekrar düşmeyelim. Demetrius geliyor mu acaba bana doğru? Yok, eve geçiyor. Tamam. Boş ver. Biz de yatışa geçelim. Bunu unutmazsam veririm Demetrius'a. Şu üzümü de alalım. Asıl oyun bahar gibi başlayacak ya daha çok bizim için. Evet. Ben özel satıyorum. Balıkları da satayım. Şimdi bütün barbunyaları satayım. Şu altınlar kalsa yeter. Zaten bize kalacak yine. Demetrius'a gösterdikten sonra. Evet. Şu deniz jelini de satayım. Zaten bulduk bunu. Hadi üzümü de satalım. Kolayı da satayım. Aa, kola artı bir hız mı veriyor artık? Hmm, ama yirmi saniyeliğine gerek yok. Tamam. Gizemli kutuda jeot gibi. Bunlar için ayrı yerler yapmam lazım benim de. Hadi jeot da şu sağdaki yerde toplayayım. Burada başka jeot var mı? Yok.
Evet, jeotları da burada toplayalım. Gizemli kutuyu da buraya koydum. Tamam. Eşyalarımı da alayım şöyle. Evet, yatışa geçelim. Yarın hava nasıl? Açık ve güneşli. Okey. Balıkçılığımız seviye yedi oldu. Şu an en yüksek şeyimiz balıkçılık. Güzel. Balıktan dört bin T L para geldi. Çiftçilikten bin dört yüz. Çiftçilik çok az getiriyor ya. Gerçi normal hayatta da böyle. Yani Stardew'da çiftçilik belli bir seviyeye kadar gerçekten çok az getiriyor. Kaliteli ekin yapmadığın sürece. Ve evet canlarım, bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Biraz yoruldum. Normalde daha uzun yapacaktım fakat dediğim gibi gözlerim çok ağrıdı. Kaşınmaya başladım kardeşim. Kaşıntı tuttu. Alex'le çok karşılaştık bu bölüm. Dediğim gibi beğenileriniz, abone olmanız ve yorum yapmanız gerçekten çok önemli. Etkileşimler aşırı düşük kalıyor ama en önemlisi de keyifli kalın efendim.